Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufavvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enkihul eyyâmâ minkum ve salihîne min ibadikum ve imâikum. İn yekûnû fukarâe yughnihumullahu min fadlihi vallahu vâsi'un alim. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem en nikâhu min sünneti femen lem ya'mel bi sünneti feleyse minni. Sadaka Resulullah bima kal kema kal. Pek aziz ve muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Cumamız mübarek olsun. Rabbimiz razı olacağı güzel ameller işletsin. Ebedi cennet nimetini nasip etsin. Bir de hani bizden evvel göçenlere rahmet eylesin, değil mi? Annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, nelerimiz, amcalarımız, teyzelerimiz, kardeşlerimiz, yakınlarımız, komşularımız, hocalarımız, bizlerde hakları olduğu halde helal etsinler inşallah. Ahirete intikal edenler, Allah'ımız onlara da rahmet eylesin. Şöyle güzel müesseselere hayır yapıp da ahirete göçenlere de rahmet etsin Rabbim. Onları unutmayalım. Böyle gönlümüzden de geldi. Allah hastalara şifa, dertlere deva, borçlu kardeşlerimize de edalar versin diye sohbetimizin başında dua etmiş olalım kıymetli kardeşlerim. Aile diyoruz bugün. Aile yılı biliyorsunuz. Aile yılının ilan edildiğini bu yıl biliyoruz. Evet, onun için gayret etmemiz gerektiğini anlıyoruz. Pek çok yerde düğünler yapılıyor, çabalar sarf ediliyor, bekarlar evlendiriliyor. Allah'ın ayeti kerimesi ne kadar güzel okuduğum, içinizdeki bekarları evlendirin diyor Cenab-ı Hak. Köleleriniz varsa, cariyeleriniz varsa salih olanları evlendirin diyor. Yüce Rabbimiz emrediyor kıymetli kardeşlerim. Eğer yoksul iseler Allah onları Fazlından zengin eder Allah. Allah'ın verdiği zenginliği kim verebilir ki? Değil mi? Allah nereden nasıl verecek bilemeyiz. Bilemiyoruz da zaten. Çocuk dünyaya geliyor, yavrucak, çırılçıplak, hiçbir şey yok. Anne karnında beslenmiş bağ var. Allah Allah. O bağdan nasıl geçiyor? Tadını, lezzetini, her şeyini alıyor. Bütün organlarını Cenab-ı Hak yaratıyor. En güzel şekilde hayret eder insan. İnkarcılar nasıl inkar ediyor bilemiyorum. Ateistler nasıl inkar ediyor hayret yani. Edemezler de şimdi böyle yapıyorlar. Ölürken çok bağırırlar tabii ki. Rabbim imandan ayırmasın kıymetli kardeşlerim. Çocuğun hiçbir şeyi yok, çırılçıplak. Anne bakıyor, büyütüyor, yediriyor, içiriyor, emziriyor. Nereden geliyor o süt? Allah Allah. Nasıl geliyor? Aklı. Sonra çocukcağız anne bakımıyla, baba bakımıyla büyüyor, büyüyor, yakınların bakımıyla. Bir bakıyorsunuz ki koşmaya başlıyor. Sonra bir bakıyorsunuz gençleşiyor Allah'ın verdiği ömürle. Sonra yuvalar kuruyor. Cenab-ı Hak onlardan da yavrular ihsan ediyor. İnsan bir düşünse, işte evliliğin önemi de burada çıkıyor, değil mi? Yani evlenmek gerekiyor. Peygamberimizin az önceki hadis-i şerifine buyuruyordu kardeşlerim, nikah benim sünnetimdir. Evet, kim benim sünnetimi terk ederse benden değildir. Evlenmek bunun için gerekli kıymetli kardeşlerim. Evliliğin önemi çok çok fazla. Çok büyük bir şekilde fazla. Evlenilmemiş olsaydı biz burada olur muyduk? Anne babalarımız. Değil. Şu anda dinliyor oluyor muydu? Hayır. Allah böyle kanun koymuş. Buna riayet edilecek. Adem atamızla Havva validemiz yeryüzüne inmiş ama evlenmişler, nikahları kıyılmış, evlatları olmuş, nesiller çoğalmış değil mi kardeşler? İşte iki yavrucak elhamdülillah babası getirmiş. Daha orada var, oralarda var. Cenab-ı Hak hepsinden razı olsun, hepsi var. Şimdi düşünün ve camimizin altı tamamen çocuklarla dolu. 700-800 tane talebemiz var elhamdülillahi teala. Düşünün kardeşlerim, bütün bunlar olması lazım. Evlenin, ben sizin çokluğunuzla övüleceğim kıyamet gününde diğer ümmetlere karşı buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, onun için en büyük engel şu anda ne? 4 artı 4 artı 4. Eski beşlikler güzeldi değil mi? 5 yıl okuduktan sonra 2 yıl isteyen hafızlığa gider, 1 yıl Kur'an kursuna gider. Sonra ortaokulunu okur, İmam Hatip'ini okur.
Lisesini okur, üniversitesini okur, okuyabilecekler. Sanatkar olacaklar, sanata gider. Ustalar ağım ağım ağlıyor şimdi, yok. Ne çırak var, ne usta var, ne kalfa var, yok diyorlar adamlar. Tek başına çalışıyorlar. Artık devletimizin bunu göz önüne alması lazım. En azından 12 yıllığı 8'e düşürmesi lazım. En azından kardeşlerim. Ve ortaokul bölümündeyken sanatları yayması lazım. Eğer gönüllü olarak gitmek isteyenler varsa liselere gönüllü okumak isteyenler gitmeleri lazım. O da üniversiteye gitsin. Niye? Okumak isteği var. Ama şimdi herkes okumaya gidiyor. Herkes okumaya gidiyor. Evlilik de geç oluyor. 25 oluyor, 30 oluyor, 35 oluyor. Yemin olsun ki 40 yaşına geliyorlar şimdi. 40 yaşından sonra evlense beğenemiyor zaten. Bir türlü beğenemiyor. Üzümün çöpü var, çekirdeği var, bilmem nesi var derken beğenemiyor, evlenemiyor ve çocuk olmuyor. Hani 3-5 çocuk olacaktı her ailede. Nereye gitti, nasıl olacak? Onun için 12 yıllığı en az 8'e düşürmek lazım. Okuyabilecekler istersin okusun, üniversiteyi de okusun, üniversiteli güzel insan, ilim adamı olsun ama diğerleri sanatkar olsun. Hepsi lazım bize. Bu memlekette hepsi lazım. Her şey lazım. Bu camiler ustalar olmasa yapılır mı? Evler yapılır mı? İşler yapılır mı? Arabalar yapılır mı? Kıymetli kardeşlerim. Onun için mutlak surette ne yapacağız? Gayret edeceğiz. Gayret edeceğiz ve çocuklarımızın okuyabileceklerini okutacağız. Sanatkar olacaklarını da sanatkar yapacağız. Bir de kadın istihdamı o kadar çok arttı ki evde anne yok. Bir çocuk kreşte, aman Allah'ım, bakıcıda anne yok. Ya herkes çalışmak mecburiyetinde değil kadınlarımızın, değil. Anne, anne. Evet, kadına uygun iş olursa çalışsın ama değilse çalışmayacak. Çalışma mecburiyeti yok. Allah Kur'an'ında erkeğe vermiş kadına bakma emrini, yükünü çocuklarına, değil mi kardeşler? Allah bizlere bunun şuur ve idrakini nasip ve müyesser kılsın diyor. Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde öyle buyuruyor. Vallahu ceale leküm min enfusikum ezvacen ve ceale leküm min ezvacikum benine ve hafedeten ve razakakum minet tayyibati efebil batıli yu'minune ve bi ni'metillahi hum yekfurun. Allah Allah.
Allah size kendinizden eşler yarattı diyor, var etti diyor Cenab-ı Hak. Eşler. Hani Adem atamız bir bakmış yanında Havva validemiz var. Kimsin? Allah beni sana hediye verdi. Niye? Adem Aleyhisselam sıkılmış cennette. Eş rahat olsun diye vermiş Cenab-ı Hak. Değil mi? Aman Allah. Cenab-ı Hak sizlere diyor temiz şeylerden rızık verir. Öyleyse, öyleyken batıla inanıyorlar insanlar. Allah'ın nimetlerini inkar mı ediyorlar? Allah korusun. Hakikaten öyle şimdi bakın. Ahlak yok, edep yok, haya yok, iffet yok, batıla dalmak var, haramlara gitmek var, günahlara gitmek var. Dilim varmıyor ama göbeklerini açıyorlar kızlarımız, sırtlarını açıyorlar. Aman Allah'ım bu nasıl anne olacak ya Rabbim diye ağlıyor insan. Çocuğu da ona benzeyecek. Bu anne olacak. Ve babalar, eşler nasıl kabul ediyor böyle bir şeyi? Kardeşlerim, saçının telini göstermekten haya eden annelerimiz idi değil mi? Ninelerimiz idi değil mi? Cenab-ı Hak o şuur ve idrakini yeniden nasip ve müyesser kılsın Cenab-ı Hak. Lütfetsin Yüce Rabbimiz. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haya sahibi. Çadırdaki kızlardan daha çok haya sahibi idi diyor sahabi. Utanırdı, mahcup olurdu, yüzü kızarırdı. Aman ya Rabbim, Peygamberimizin. Şimdi utanma duygusu nereye gitti? Allah'tan korkmuyorsan kuldan da mı utanmıyorsun denirdi eskiden değil mi hani? Ya, ya, ya. Gençliğimizde hatırlıyoruz. Mahallelerimizde, köylerimizde hani o eski mahallelerimiz köy gibi. 13-15 yaşındayken yolun bir ucundaysak yolda gelen bir nine önümüzü kesmezdi. Niye? Erkek bu çocuk diye. Biz geçtikten sonra onlar geçerdi. 3-5 sene önce böyle bir şey yaşadım. Bir camiye girerken cuma günü kardeşlerim, bir anne yanında birkaç kızımı ya da gelinimi, koca kocalar maşallah onlar da beklediler. Hayret ettim. Yol onların. Ben karşıdayım. Beklediler. Anladım. Anladım. Var mı böyle insanlar dedim. Geçtim camiye. Döndüm, teşekkür ettim. Allah sizden razı olsun dedim. O kapalı anne ve evlatlarına. Sonra onlar yürüdüler, gittiler. İşte haya, işte iffet değil mi kardeşlerim? Ne kadar güzel. Yavrularımız şimdi perişan. Telefonlar ellerimizde her yerde bakıp duruyoruz ve onlardan pislikler akıyor.
Kanalizasyonlar akıyor. Eskiden televizyon kanalları diyorduk, oradan kanalizasyonlar akıyor idi. Şimdi telefonlar ellerimizde, onlardan akıyor. Cenab-ı Hak korusun. Onun için bir helal lokma yedireceğiz. Helal lokma. Helal lokma yedirmezsek harama gider. Nefislerimiz de gider, çocuklarımız da gider. Doygunluk ve tokunluk olacak, kanaat olacak kardeşlerim. Güzel ahlak ve güzel terbiye vereceğiz. Kur'an öğreteceğiz, sünnet öğreteceğiz. Allah bizi yarattı, nimetler verdi diyeceğiz. Değil mi kardeşlerim? Bütün bunları hiçbir zaman unutmayacağız. Unutmamalıyız diye Cenab-ı Hakk'a çok çok yalvarmamız lazım mümin kardeşlerim. Ed-dünya meta'un ve hayru meta'id dünya el mer'etü's salihatü. Aman Allah. Dünya, dünya diyor Efendimiz bir geçimliktir. Metadır, nimettir ama en güzel nimeti nedir? Saliha bir kadındır. Bunu erkeklere vaaz ederken. Peki Resulullah'ımız kadınlara söylemiş olsa onu, en hayırlısı nedir? İyi bir Müslüman, ibadetli erkektir. Seçerken kadın erkeğin salih olanı eğer elinden geliyorsa, erkek de kadının saliha olanını seçecek kardeşler. İbadetli. Kardeşler, eğer evdeyseniz cumartesi pazar günü bakın Kur'an okudunuz, az çok bellediniz, camilerde gördünüz, aile efradınızı arkanıza toplayın, bir öğle namazı kıldırın. Sessizce, kolay. İkindi namazı kıldırın. İmam olun yahu. İmam olun. Camiye gitme alışkanlığınız varsa çok güzel ama arada bir böyle yapın ki çocuklarınız evde namaz kılıyoruz cemaatte bilsinler. Kendimiz kılmaktansa eğer yapabiliyorsak beraber kılalım sesli vakitleri de, ama camiyi yine bırakmak yok. Cami gülü olmak, camiye bağlı olmak çok güzel. Ama örnek, işte bak babalar çocuklarını getiriyor cumalarımıza, bayramlarımıza, sair vakitlere. Allah onlardan razı olsun, ne kadar güzel. Aklı başında çocuklar tabii, bağırıp çağıran, koşuşturan da değil elhamdülillah. Bakın ne kadar güzel. Elhamdülillah. Bu çocuk unutmaz. Biz de aynı değil miydik? Ramazanlarda giderdik, bayramlarda giderdik. Büyüdükçe daha çok gittik. O günleri hiç unutur muyuz? Unutmayız. Tadı başkaydı. Güzelliği başkaydı. Değil mi kardeşler?
Öyleyse mümin aile için çaba sarf edecek. Bekarları evlendirecek. Yaşı geçiyor çocuklarımızın. 25, 26, 28, 30, 32 beğenmiyor ondan sonra. Evlenemiyorlar. Çocukları geç oluyor. Bir iki çocukta kalıyor ve nüfuslar azalıyor. Dikkat edelim. Vaazımızın başında da dedik, sonunda da söylüyorum. Bu yıl aile yılıysa kardeşlerim bunun için gayret edeceğiz. Evlilikler için gayret edeceğiz. Ama 12 yıllığın en az 8 yıllığa düşmesi lazım. Mecburiyetin kalkması lazım. İsteyen açıktan okusun, becerenler okusun, üniversitesine de gitsin. Şimdi üniversitede herkes okuyor. Okuma kabiliyeti olmayan da okuyor. Niye? Erkekli, kadınlı, karma karışık affedersiniz. Ahlak yok, edep yok, haya yok. Karşı cinsleriyle konuşuyor, görüşüyor, sohbet ediyor. Allah korusun bir araya geliyor. Ne oldu? Edep haya yok. Zina çoğaldı, bina çoğaldı, kötülükler çoğaldı, belalar, musibetler çoğaldı. Rabbim muhafaza etsin. Allah'ım sonumuzu hayretsin. Onun için kardeşlerim, alınması gereken tedbirlerin mutlaka devletimiz tarafından alınması gerektiği gibi millet olarak bizler de bunun gayreti içerisinde mutlak surette olmalıyız. Evet, mümin güzel bir aile olmalı. Niye? Bir milletin temel taşı nedir? Ailedir. Aile olmazsa yıkılır. Avrupa'yı böyle yaptılar işte. Onlar da eskiden 3 çocuk, 5 çocuk, 6 çocuk sahipleriydi. Kadınları çalıştıra çalıştıra, çalıştıra çalıştıra bir ikiye düşürdüler. Avrupa'nın gençliği kalmadı. Bizi de o hale getirmek için çabalıyorlar. Rabbim muhafaza etsin. Aman ha, aman ha, kardeşlerim aman ha. Onun için dikkat, dikkat, dikkat. Allah rızası için dikkat edelim. Nesillerimizin çoğalması için çalışalım. Büyükler ise diyelim ki anneler söylerler, yavrum bir çocuğun daha olsun. Bir çocuğun daha olsun, bir yavrun daha olsun, bir daha olsun. Hangisi sana şefaatçi olacak bilemeyiz. Hangisi senin amel defterini açıklatacak bilemeyiz. Hayırlı evlat olur inşallah, değil mi? Hani her zaman bir de duamız var, Ya Rabbi her evde bir tane hafızımız olsun. Bir hafızımız olsun da bize şefaatçi olsun. Öyle buyuruyor ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cehennemi hak etmiş olan 10 kişiyi bir hafız Allah'ın izniyle Allah'a dua edecek, şefaat denilen bu işte onlar kurtulacak diyor.
Demek ki küçük günahları var. Cehennemi hak etmiş ama o yakınlarını Cenab-ı Hak o hafız hürmetine, Kur'an hürmetine bağışlayıp cennetini lütfedecek. Allah Allah. Onun için ben gördüğüm zaman çok severim hafızları. Çocuklara duamız nedir? Hafız ol, alim ol, arif ol, veli ol. Hacı Veysel Hocam'ın duası da oydu. Hocalarımızın duası buydu. Bizim hocalarımızın duası öyleydi. Hafız hocalarımız öyle. Kıymetli kardeşlerim, onun için mümin ne yapmalı? Ne yapmalı? Çocuklarını ahlaklı, edepli, hayalı, iffetli, namazlı, ibadetli yetiştirmeli. Yoksa olmaz ki. Yoksa olmaz ki. Allah muhafaza buyursun. Olmaz öyle. Olmaz öyle. Olmaz. Mümin dikkat edecek. Mümin dikkat edecek. Her şeye bakmayacak. Dünyalık şeylere değil, ahiret yönüne bakacak. Ahiret yönüne bakacak. Allah'ın rızasını isteyecek. Ebedi cennet ve nimetleri isteyecek. Allah'a kulluğun güzelliğini isteyecek. Bu ezanların çoğalması için çocuklarını ezan okuyan, Kur'an okuyan, ibadet eden yavrucaklar olarak yetiştirecek. Kardeşler, müminin böyle bir gayreti, böyle bir çabası, böyle bir çırpınışı olmalı mı? Olmalı. Olmalı ki yarın ahiretini kazanmış olsun. Evet, aile toplumun temel taşıdır. Aile toplumun temel taşıdır. Mümin kardeşlerim, bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Hiçbir zaman unutmuyoruz. Taş olmazsa bina olmaz. Taş olmazsa, demir olmazsa bina olmaz. Beton olmazsa bina olmaz. Rabbim bize bunun şuurunu versin. Yavrularımızı iman, İslam, Kur'an üzere yetiştirmeyi nasip etsin. Ahiretimizi güzel kılsın. Evet, kazancımız budur bizim. Yoksa neye yarar? Yoksa neye yarar? Rabbim muhafaza eylesin. Ahirete gideceğiz hepimiz. Kazancımız çocuklarımızdır. Helal rızkımızdır, ibadetimizdir, kulluğumuzdur, namazımızdır. Cenab-ı Hak bu şuurda, bu idrakte, bu hakikatte olmayı hepimize nasip ve müyesser kılsın. Günahlarımızı bağışlasın. Affettiği kullar arasına dahil eylesin.
Kardeşlerim, cennet ve nimetlerinde de beraber kılsın. Amin deyin, değil mi? Cennet ve nimetlerinde Rabbim beraber kılsın. Bu güzelliklerden ayrı koymasın. Vaazlardan, sohbetlerden ayrı koymasın. Muhabbetinden, zikrinden ayrı koymasın. Ne getirdin kulum dediğinde, Ya Rabbi günahlarımı getirdim ama senin rızan içinde elimden gelen ibadetlerimi yapmaya çalıştım. Yanlışlarım vardır, affet beni Yüce Rabbim diyebilelim. Ya hiç yoksa günleri haramlarda, günahlarda, meyhanelerde, şurada burada geçen kardeşlerime yalvarıyorum, bırakın ne olur. Evlerinizi, çocuklarınızı, kendilerinizi perişan etmeyin. Ahiret ebedidir, perişan etmeyin. İbadetlerinizi aksatmayın. Allah'ımız bizlere bu şuur ve idraki nasip ve müyesser kılsın. Günahlarımızı bağışlasın. Cennet-i cemalini lütfedip ihsan buyursun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.